Hepinize yeniden merhabalar. Bugün ekranda yazan şey oynuyoruz. Yani don't you, don't you press the button. O, o öyle bir şey. Yani Türkçe çevirince şöyle oluyor. Sakın butona basma oluyor. Play diyoruz. Direkt oyun yüklenmedi, tamam mı? Play demek zorundayım. Evet, şimdi herkes öldü. Neden böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Şimdi don't you press the button, şu butona basmayın diyor ama biz basacağız tabii ki de. Yoksa oyun... Aa. Ama bir dakika. Birinin yazdığı ekranda yazması gerekiyordu. Önceden öyle oynanıyordu bu oyun. Allah, şimdi bombalardan kaçacağız, tamam. Yanlışlıkla olmuş. Olmuş öyle. Şu taraflar hiç gelmiyor derken yanıma geldi ya. Oh, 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 oh. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar tam geçerken üzerime geldi. Allah Allah Allah. Lavlara değmeden oynamaya çalışacağız. Birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Şöyle öyle öyle. Arkadaşlar şu anda düşmanımı öldürmeye çalışırken kendim öldüm. Hmm. Neyse böyle yani bu kutu çok tatlı. Gökyüzünün renkleri ama bir değişik. Bu arada kanalıma, yani videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın demeyi unuttum. Ama siz unutmayın, bunu her videoda duyurmak zorunda kalıyorum. Çünkü yani içimde bir his oluyor işte. Abone olmalılar, like atmalılar falan filan falan filan bir his oluyor. Kazanan üstte yazıyor. Ha, elmaslar var, elmaslar var, elmaslar var, elmaslar var. Ya ama arkadaşlar bize elmasları uzak durdu. Bastık butonumuza. Ay. Şimdi bir yerden tren çıkacak ve biz de o treni yakalayalım yine. Yo, bu bombalar çıkacak galiba. Ben de bilmiyorum. Aha. Bakalım doğru mu yanlış mı? Yok, kaymadan gitmek sanırım lazım. Durun. Gitmemek de lazım. Gitmemek de lazım olabilir. Çünkü herkes orada beklediğine göre. Aynen, gitmemek lazım arkadaşlar. Burası çok kaygan ya. Deneyip de... Aa. Gerçekten aa. Neden? Çünkü arkadaşlar ben yapmaya çalışırken öyle. Aa. Bismillah. Ne oldu böyle? Hızlı olduk.
Tam şu platformun sonuna gitmeye çalışacağım. Ama gidilmiyor. Aa, ya ben neden bu şansa <laughs> yakalanıyorum? Ya biri de A diyor. Türk var mı? Aa. Gerçekten A ama. Yani. İşte. Bir dakika ben şu şiti kapatacağım. Yani şu parayı alalım, kimse almamış. Tamam. Paramızı nereden görebiliyoruz? Butonun yanında duralım. Şöyle uzaklaşalım. Umarım bize gelmez derken gelmedi. iki, bir, go. Let's go. Let's go. Şurada durmamız gerekiyor bence bu sefer. Ay. Bomba koydular oraya ya. Güldük. Aha durun. Elmas var, elmas var. Aldık. <laughs> Kimse görmedi, almadı. Biz de aldık. Ro. Yok, o yabancı biri sanırım. Bir tane renk yok. Mavi dışında bir renge gitti de. Şimdi maviye gidiyor mu? Evet galiba öyle. Değilmiş. Ya arkadaşlar ama ben <laughs> hmm. Ama ya eğlenceliydi. Allah kızın kız bıçakla saldırıyor. Allah ay para yağdı. Para yağdı, para yağdı. Para yağdı. Paraları toplamak var mı acaba? Oo para yağıyor. Yok yağmıyormuş. Arkadaşlar şu anki surat ifademi görseniz çok yani sinir oldum bu oyuna. Neden böyle oldum ben de bilmiyorum. Ama tabii ki de videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye. Bir dakika şu elması almadan bay bay diyemeyeceğim. Neyse bye bye. Bye.